Herkese merhaba. Son iki yılda lirada kalan cezalandırıldı. Seçim sonrası işler değişecek mi diye düşünürken benzer bir dönemin içine yeniden giriyoruz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında yaşanan hayat pahalılığı sürecinde seçime doğru bir yavaşlama görmüştük. Ancak çok yakında yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı ortamının içine yeniden gireceğiz. Hatta başladık bile. Birikimlerimizi ve kazançlarımızı bu ortamda nasıl korumalıyız? Hangi yatırım araçları bize daha iyi koruma sağlar? Borsa mı, altın mı? Kur korumalı mevduat mı, ev mi, araba mı? Bu videomuzda kısaca bu konuya değineceğiz. Yatırım sepeti nasıl yapabileceğimizden konuşacağız. Hatırlarsanız analizlerimizde seçim sonraki dönemde ekonomide iki seçeneği ön plana çıkarmıştık. Bunlardan ilki ekonomik durgunluk, ikincisi ülkemizde doksanlı yılları andıran bir büyüme modeliydi. Son üç aylık uygulamalara baktığımızda ikinci seçeneğin, yani yüksek enflasyon, yüksek büyüme modelinin önümüzdeki aylarda ön plana çıktığını belirtmiştik. Erdoğan hafta içi yaptığı açıklamalarda büyüme ve istihdamdan vazgeçmeyeceklerini dile getirerek bizi yine haklı çıkardı. Ekonomide önümüzdeki tablo biraz daha netleşti. Birazdan bu konuları detaylı olarak ele alacağız. Seçim sonrasında ekonomi yönetiminin başına kendisi hiç istemese de Mehmet Şimşek'in getirilmesiyle birlikte olumlu bir hava oluşturulsa da bu rüzgar kısa sürdü. Yeni kabinenin oluşturulması döneminde Erdoğan şöyle bir açıklama yapmıştı. Bu konularla ilgili olarak bir taraftan da tabii finans sektörümüzü güçlendirmenin gayreti içinde olacağız. Finans sektörünün de kaynak arayışlarını devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Bizim bankalar noktasında sıkıntımız yok. Bankacılık sektörümüz zaten güçlüdür. Fakat bütün mesele şimdi finans yönetimini güçlü hale getirmek suretiyle bir defa enflasyondaki düşüşü de daha aşağı indirelim. Bu açıklamanın tercümesi ülkemizin finans sektörünü ve ekonomi politikası uygulamalarını yeniden uluslararası standartlara getirip batıdan sıcak para çekelim ve böylece kuru ve dolayısıyla enflasyonu kontrol edebilelimden başka bir şey değil. Erdoğan'ın bu açıklaması enflasyonu kontrol etmek için liradaki değer kaybının durması gerektiğini ve bunun da özellikle kısa vadede ancak sıcak para girişleriyle mümkün olduğunun farkında olduğunu gösteriyor. Yeni ekonomi politikası da bu yönde oluşturuldu. Yeni politika açıklanır açıklanmaz kanalımızda paylaştığımız analizlerde sıcak paranın beklenildiği kadar gelmeyeceğini dile getirmiştik. Seçim sonrası üç aylık dönemdeki tabloya baktığımızda dediklerimizin doğru olduğunu görüyoruz. Şu andaki Erdoğan ve AK Parti bundan yirmi bir yıl önceki Erdoğan ve AK Parti değil. Türkiye'de aynı Türkiye değil. Yabancı sermaye gelmeyince Merkez Bankası'na atamalar yapıldı ve imajı güçlendirilmeye çalışıldı.
Ardından İstanbul'da Four Seasons Oteli'ne ellinin üzerinde yurt dışı yatırımcı getirildi ve yatırım yapmaları için sunumlar yapıldı ancak bu da başarısız oldu. Özetle Mehmet Şimşek ne yaparsa yapsın ülkeye yabancı sermaye çekmekte zorlanıyoruz. Diğer yandan artan dış ticaret açığı ile karşı karşıyayız. Mayıs ve Haziran aylarında dış ticaret verileri bize bir umut vermişti ancak Temmuz ayında dış ticaretteki bozulmanın eski seviyesine taşındığını gördük. Kurdaki yüksek oranlı değer kaybına rağmen dış ticaretin dengeye gelmemesi, kamunun yaptığı yüksek oranlı zamlarla yeniden alevlenen enflasyon ve buna rağmen baskılanan faiz oranları karşımıza daha da değer kaybeden lira olarak karşımıza çıkacak. Özetle önümüzdeki haftalarda lira daha da eriyecek, hayat daha da pahalılaşacak. Önümüzdeki dönemde yaşayacağımız hayat pahalılığının iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasındaki dönemle karşılaştırdığımızda çok daha yüksek olacağını düşünüyoruz. Bu hayat pahalılığına düşen mevduat oranları eklenince lirada kalan yine cezalandırılacak. Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı ortamının içine yeniden girmek üzereyiz ve birikimlerimizi ve kazançlarımızı bu ortamda nasıl korumalıyız? Hangi yatırım araçları bize daha iyi koruma sağlar? Bu videomuzda kısaca bu konuya değineceğiz. Önce borsa ile başlayalım. Borsanın son haftalarda yaptığı dillere destan yükseliş hikayesi küçük yatırımcının dikkatini çekiyor. Burada yazılan üç hikaye var. Bunlar mevduat faizlerinin düşmesiyle borsaya fon çekilmek istenmesi, artan dolar kuruyla borsanın dolar bazında ucuzlaması ve son olarak önümüzdeki yüksek enflasyon ortamının borsaya yarayacağı. Teoride bunlar doğru ama borsadaki bu yükseliş kendi içinde risk de barındırıyor. Şöyle ki vergilerdeki ve enflasyondaki birdenbire yaşanan sert yükseliş vatandaşın satın alma gücünü aniden ve yüksek oranda düşürdü. Bu durum önümüzdeki haftalarda bir ekonomik durgunluğa yol açabilir. Bu anlamda Borsa İstanbul'daki şirketler bilançolarını birer birer açıklıyorlar ama bu bilançolar geçmiş ayları yansıtıyor. Buna rağmen her şirketin bilançosu için harika diyemiyoruz. Bundan bir sonraki bilanço döneminde alınan ekonomik önlemlerin etkilerini daha da görmeye başlayacağımızı düşünüyoruz. Eğer ekonomik durgunluk söylentileri borsada hakim olmaya başlarsa Borsa İstanbul'un şu andaki seviyeden bir yüzde otuz elli düşmesini beklerim. Aslında bu da güzel bir alım seviyesini oluşturur. Bununla birlikte Erdoğan dün yaptığı açıklamada ekonomide istihdam ve büyümeden fedakarlık yapmayacaklarını dile getirdi. Bu da yüksek enflasyon, hızlı ekonomi ve şirketler için canlı piyasa ve yüksek karlılık demek. Eğer Erdoğan gerçekten yüksek enflasyon, yüksek büyüme modelinin uygulanmasını tercih ederse borsada on bin seviyesini çok yakında göreceğiz. Borsa size bu dönemde en fazla kazandıran yatırım aracı olabilir ancak ne yapacağınızı biliyorsanız ve borsayı yakından takip edebiliyorsanız bu geçerli.
Borsa camiasından insanlarla konuştuğumuzda yirmi otuz yıllık borsa kompedanlarının bile bir çekince içinde olduğunu görüyoruz ve herkes biraz diken üstünde. İnsanların borsada daha rahat olabilmesi için borsanın bir iki ay mola vermesi, yüksek orandaki bu yükselişi sindirmesi gerekli. Gram altına bakarsak, gram altında bin yedi yüz lira hedefimizin olduğunu gram altın daha bin yüz lira seviyesindeyken izleyicilerimizle paylaşmıştık. Bu anlamda hedefimizi tutturduk. bin yedi yüz seviyesinden sonra altın fiyatlarındaki ilerlemenin daha yavaş olacağını ve yapacağı primin yüzde seksenini yapmış olacağını dile getirmiştik. Bu da dediğimiz gibi oldu. Altın bin yedi yüz seviyesine çok hızlı çıktı ve şimdi zirvede oyalanıyor. Eylül ayında düşük hacimli yaz ayları geride kalacak ve piyasalarda hareketlenmeye başlayacak. Eylül ayından itibaren altında yeniden yukarı bir hareketlenme yaşayabiliriz. Kanalımızı izleyen izleyicilerimiz bilir. Altın daha çok orta ve uzun vadeli bir yatırım aracı olduğunu analizlerimizde vurguluyoruz. Uzun vadeye vurduğumuzda altın doların hep üzerinde kazandırmıştır. Hatta uzun vadede altın yatırımı yaparak ortalama ev, arsa gibi gayrimenkullerden bile çok daha fazla kazanabilirsiniz. Ancak bu etkisini beş on yıl gibi sürelerde göstermekte. Kısa vadede yüksek enflasyon koşuluna ev, arsa gibi gayrimenkuller daha hızlı tepki vermekte. Dolara gelirsek, eğer ödemeleriniz yoksa elde dolar tutmanın pek bir anlamı kalmadı çünkü ek vergiler getirildi. Bu yüzden dolar yerine kur korumalı mevduat hesabında birikimlerimizi değerlendirmek bizim için daha iyi olacaktır. Kur korumalı mevduat sahiplerine sağlanan vergi avantajları özellikle ön plana çıkmakta. Gayrimenkul yatırımlarına geldiğimizde piyasada özellikle alıcı tarafında bir seçicilik olduğunu bir süredir dile getiriyoruz. Ancak piyasa halen hareketli ve fiyat artışları devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında mevduat faizlerinin birden yüzde otuzların üzerine çıkması konut talebini daraltmıştı. Ancak mevduat faizleri yeniden yüzde yirmilere geriledi ve bundan sonraki dönemde kimse mevduatta durmaz. Konut piyasasına talep yeniden yükselmeye başlayacak. Artan talebe yüksek hayat pahalılığının eşlik etmesi fiyatlarda yine iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında gördüğümüz muazzam fiyat artışlarını yeniden yaşanabilir. Ev alabilecek durumdaysanız bu sıralarda ev almak doğru olabilir. Araba piyasasında iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılları arasında fiyat artışları hiç hız kesmeden devam etti. Son iki ayda talepte bir daralma var. Ancak kanal izleyicilerimizi bu konu hakkında zaten uyarmıştık ve ev piyasasındakine benzer bir durumu özellikle ikinci el araç piyasasında görebileceğimizi dile getirmiştik. Araba fiyatlarının da bu seviyelerde uzun süre duracağını düşünmüyoruz. Bunların haricinde daha yeni ve geleneksel olmayan yatırım alanlarına da yönelebilirsiniz.
Kanalımızda sosyal trading adlı piyasalarda yükselen bir akımdan bahsetmiş ve bu konuyla ilgili birçok analiz ve video paylaşmıştık. Sosyal trading'de finansal piyasalarda kendimiz işlem yapmak yerine başarılı olan ve düşük riskli profesyonel traderları takip ederek kendimize dolar bazında ek gelir sağlayabilmekteyiz. Bazı trader seçme kriterlerini kullanarak sosyal trading platformu ZuluTrade'de bir haftada iki yüz seksen sekiz ve bir ayda nasıl sekiz yüz altmış sekiz dolar yaptığımızı sizinle paylaşmıştık. Günde biraz zaman harcayarak ve hazırladığımız eğitim videolarını izleyerek kendinizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Ayrıca öğrenmeniz için gerçek hesapta açmanıza gerek yok. ZuluTrade'de otuz saniyeden kısa bir sürede bir demo hesabı açarak kendinizi deneyebilirsiniz. Demo hesabının bir süresi yok. Açıklama kısmında bu konu hakkında hazırlamış olduğumuz içeriklere de ulaşabilirsiniz. Toparlarsak eğer, uzun vadeli birikim düşünenler ev ve altını tercih etmelidir. Kısa vadeli düşünenler ise kur korumalı mevduatı tercih etmeleri daha yerinde olacaktır. Finansal piyasalarda risk alabilecekler borsayı ve sosyal tradingi tercih edebilirler. Burada özellikle sosyal trading getirilerin dolar bazında olması nedeniyle şu andaki ekonomik tablomuzda taşlar yerine oturana kadar borsaya göre daha ön plana çıkmakta. Yatırım sepeti yapma konusuna gelirsek, eğer risk almayı sevmiyorsanız ve uzun vadeli birikim planlıyorsanız yüzde elli altın, yüzde kırk kur korumalı mevduat gibi düşünebilirsiniz. Kalan yüzde onunu da günlük mevduatta, borsada, gram altında ya da borsada bir düşüş olduğu anda alım yapmak ya da sosyal trading'de değerlendirmek üzere ayırabilirler. Biraz daha risk alabilenler ve borsada tecrübesi olanlarsa yüzde yirmi altın, yüzde otuz kur korumalı mevduat, kalan yüzde yirmi beş borsa ve yüzde yirmi beş sosyal trading yatırımı gibi düşünebilirler. Hiç risk almak istemeyenlerse en temel yatırım aracı olarak önceki analizlerimizde bahsettiğimiz şekilde ev ya da araba alabilirler. Bir süredir iki piyasada da talep yönünde durgunluk yaşanıyor ancak bunun çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve açıklama kısmındaki linkten E B K Telegram kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizlerimizde görüşmek üzere.